Like a boss.
Oh yes, I keep the bank rolling.
Like a boss.
Sipping lean, big paper holding.
Like a boss.
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün Dawn of Man oynayacağız. Dawn of Man serisine başlangıç yapacağız. Bu oyun daha Steam'e çıkmadı, bir Mart'ta çıkacak. Fakat ön incelemede bulunmak için oyunu gönderdiler. Bakalım oyunda ne yapacağız. Daha oyuna hiç girmedim. Sizlerle birlikte ilk defa gireceğim. Daha gerçekten hiç girmedim. Ne diyor? Tutorial yok, istemiyorum. Şu an zaten sadece e, şu şey oynayabiliyoruz. Bakalım başka. Başka oyun seçenekleri de varmış. Sadece bunu oynayabiliyoruz. Challenge'lar varmış. Bunlar falan daha açık değil tabii ki de. Sadece şunu oynayabiliyoruz. Şimdi harita seçmek istedim. Ben buraya ne? Buraya isim. Kendi kanalımızın ismini yazalım. Buradan harita seçmemizi istiyor. Peki seçelim. Şimdi nasıl bir yer olsun? Nasıl bir yer olsun? Oyun bu arada e, on iki bin yıl öncesini e, konu alıyor, el alıyor. Yani on iki bin yıl öncesinde yaşamış insanları el alıyor. Bakalım ne yapacağız? Ben de merak içerisindeyim. Hangi şeyde başlasak acaba ya? Şurası güzel gibi. Gölün kenarı da hem. Ama fakat şurası da güzel. Nehrin kenarı. Şurada aynı şekilde nehrin kenarı. Nasıl? Şu dağlı. Bence buradan başlasak ya. Ama şurada güzel duruyor. Buradan başlayacağım ben ya. Ne bileyim, burada daha çok hoşuma gitti yani. Şurada neyse, hadi buradan başlayalım. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Bak kaç kişi var lan burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi mi? Aa, yukarıda da yazıyormuş zaten yedi kişi. Niye ben sekiz okudum? Child female. Kadın çocuk. Yani kız çocuğu. Ne kadın. Neyse. Oyunu bu arada aynen Space'e durduruyormuşuz. yedi kişiymiş bizim şeyimiz. Şu an e, elimizde olan malzemeler var. Şuradan herhalde şey seçiyoruz. Bu ne? Mesela şu ne? Ha, bu, bu zaten var. Şunu nasıl iptal edeceğim ben? Aynen buradan. Bu ne? Bu zaten var. Bu ne? Bu şekilde gösteriyorsun. Peki bu, bu hayvanları konu alıyor. Bu ne? Bu hızlandırmayı. Bunu nasıl hızlandırıyoruz? Bu hadi burada dur. Yok, bu, bu burada durmasın ya. Bu burada dursun. Peki bu ne? Aa, defansif. Bunu aynen bunu bu dursun burada. Bu işimize yarayacak belli ki. Peki şu ne?
Anlamadım. Şu ne? Bunu da anlamadım. <laughs> Neyse, dediğim gibi oyuna daha sizlerle birlikte ilk defa giriyorum da bunun kamera kontrolleri nasılmış? Aynen bildiğimiz kamera kontrolü gibi düşünün. Peki biz buraya şu üst bakış yapamıyoruz ya. Ona deli oldum bak. Şu Cities Skylines gibi üstten bakamıyorsun. Her neyse arkadaşlar. Build. Direkt buradan Resident bu ne? Ha, buradan ev yapabiliyoruz. Barınma alanı yapabiliyoruz. Bu arada kapasitemiz altı kişi ama popülasyon yedi kişi. Nasıl bir mantık lan bu? Direkt buradan başlattı bizi. Şöyle de haritaya bakalım. Şuradan nehrimiz güzelce akıyor. Bu arada oyunu durdurduk değil mi? Su akıyor ama. Durdurduk ya. Aynen. Şş, aynen nehir var burada. Başka bir şey var mı? Oo, mamutlar falan var. Bayağı iyi. Dağlık bölge. Genelde burası. Arka tarafımız. Onu anladım. Peki bu burada nehir tamam. Biz hemen ev kuralım o zaman ya, yoksa peki bir dakika. Ha, buradan yakınlaşıyoruz. Tamam. Buradan uzaklaşıyoruz. Peki biz bunu lan bunu nasıl değiş şey yapacağım? Yönünü değiştireceğim. Ha, Z C. Bak burada söylüyor. Oğlum okusam var ya. Çok güzel şeyler yapacağım da. Bu evi bence hemen şuraya konumlandıralım. Yo, şöyle olsun. Bir dakika bir dakika. Şöyle olsun. Aynen şuradan şöyle gidelim işte. Tamam, evimizi koyduk. Kapasitemiz çünkü fazla bir kişi. Şurada da ha burada da şey puan veriyor. Puan gibi düşünün yani, bir ne bileyim ilk evimizi kurduk mesela, buradan puan veriyor. İlk avımızı yaptık, buradan puan veriyor. O onlar da nerede kullanıyoruz? Bir dakika, bu değil. Buradan şeyleri, ha buradan insanlarımızın ne yaptığını falan, tamam. F üçten de bunları görüyoruz. F dört. Peki F beş. F beşte bu işe yarıyor. F altı. Bu böyle gidiyor herhalde. Ha, F yedi. F yediden de çağlar var. Paleolitik çağ, taş cil, taş çağı aynen. Şu ikisi cilalı taş çağı. Cilalı taş. Ne anlama geliyor onu da bilmiyorum. Bakır, bronz, demir. Çağların ismi bu şekilde. Biz daha bunlara geleceğiz. Bunlara daha çok işimiz var. Bayağı bir işimiz var. Şu arayüzleri de biraz hızlı öğrenirsem. He, buradan stick. Aynen stick alanı belirliyoruz. Z C yine konumlandırdığımız. Hemen şuradan stick alanımızı belirleyelim. Bu ne lan? Karşım. Oo, kuş. Kuşmuş. Hemen stick alanımızı belirleyelim. Bak burada biraz stick var. Fakat Çok az değil mi? Gözüme az geliyor. Belki de çoktur da bize az geliyordur. Neyse buraya konumlandıralım. Konumda neyse konuşamadım her neyse. Bir insan çalışacak. on değil. Şunu on beş yap. Tamam. Ee, daha sonra Flint. Flint top. Flint nerede var? Flint, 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 Flint. Oğlum Flint nerede? Aha, aha burada. İyi de arkadaşım. Ha burada da var. Bak. Köyümüz nerede? Köyümüz burada. Karşıya geçmelerine şura daha iyidir bence. Buraya bence burayı küçültelim. Şuraya koyalım. Tamam mı? Biz şunu bir seçebilsek çok güzel olacak. Aynen. Buradan da bir on beş. Bir kişi çalışsın. Aynen yine aynı şekilde. Ya bu kontrollere ben niye alışamıyorum ya? Bak burada da şey var. Bir dakika dur. Stone taş var. Hemen şuradan. Bu ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hunt avcılık. Ha. Bak avcılık bu oyunda çok önemli diye duydum. Şimdi bu hayvanlar nereye gelir? Ne yapar? Ya şimdi benim mantıken yani köyümün oraya hayvan gelir mi? Gelir. Gelmez değil. Fakat bak şurada hayvanlı mamutlar falan var ha. Bence bu hayvanlar şuraya gelebilir. Bunu büyüte, büyütebiliyoruz. Şuraya koyalım ya. Buraya iki kişi verelim ama. Buraya iki kişi verelim. Oğlum kaç adamımız kaldı lan bizim? Balık. Hmm. Şimdi en önemli konulardan birisi. Hemen fazla uzağa gitmeyelim ya. Şurada yakalasınlar. Burada bir kişi dursun. on değil de. Şunu on beş yapalım ya. Balığa ihtiyacımız çok olacak yiyecek konusunda. Balık tamam. Şimdi şu me- meyvedir falan, çalı çırpılardaki meyveler falan var ya. Onları nasıl nasıl nereye konumlandırsak, nereye yapsak. Bak şurada varmış ha bayağı. Bayağı dediğim bir şura var, bir şura var, bir de bir tane de şurada. Bunun başka da yok mu? Hadi. Biz şimdilik şurayı toplayalım o zaman. Tamam mı? Oradan da bir kişi çalışsın. Sınırsız, tamam, sınırsız olsun hadi. Hmm, başka başka. Şimdi taşa geldi sıra. Şimdi taşa da şuraya koyalım ya. Buraya koyalım. Taşı biraz yirmi yapsak nasıl olur? Çünkü taşa ihtiyacımız olabilir. Başka bir şey kaldı mı burada? Kalmadı. Güzel. Şimdi oyunu başlatabiliriz. Oyunu başlattık.
Şimdi oyun hızlandırmayı nereden? Buradan değil. Buradan değil. Nereden yapıyoruz lan? Aa, tab tuşuyla da şey yapıyoruz. Etraftaki değerli şeyleri görebiliyoruz. Aa, güzelmiş. Peki ben bu oyun hızlandırma işini şuraya basmadan yapamıyor mu yani? dört x al şunu. İnsanlarımız çalışmaya başladı hızlı şekilde. Burada ne var? Burada odun koyma yerimiz varmış. Güzel. Ha, bizim şeye nasıl yapıyoruz biz bunu? Şey. Ha, buradan limitlerini ayarlıyoruz. Peki. Şuna sağ... Bu arada sağ tıklayınca duymuştum bunu. Sağ tıklayınca gerektiği anda yapılıyor bu eşyalar. Onu da söyleyeyim. Sağ tık yaptığınız zaman. Bir kişi çalışıyor değil mi orada? Evet, bir kişi çalışıyormuş. Güzel. Yani o da kalktı oradan. Neyse. Bu ne? Kamp ateşi. Heart. Ekmek mi yapıyorsun lan? <laughs> Ekmek yapıyor. Güzel. Bizim şimdi şunu yapmamız lazım. Şuna bir öncelik vereyim ben. Çünkü bun-, bunun için ne lazım? İki tane deri lazım. Var mı? Yok. O da güzel. Bu arada kışlık kıyafetimizde yedi tane varmış. Sadece aa şey lazım bize. Dur dur. Onun beni buradan mı yapıyoruz? Ha, buradan şeyleri belirliyorduk. Bu ne? Bu oydu. Bu oydu. Şuna gel. Storage. Aa, şu storage de lazım bize ya. Ne oldu? Slot select. Peki. Bundan da lazım. Bu da şey, insanların moralini arttırıyor. Yani taptıkları, inandıkları şey dinen, öyle söyleyeyim. Ha, deri kurutma. Aynen aynen. Bunu ben şu köyün ortasına koyayım ya. Dursun orada. Hatta buna da bir öncelik verirsek iyi olur yani. Şuna ver önceliği. Hadi beyler. Hadi bayanlar. Biraz hızlı. Şu avcılık işi nasıl olacak ya? Şu avcılık. Biz avcılığı nereye koymuştuk? Aha, gördüm. Buna iki, iki kişi verdik değil mi? Güzel. İyi de avcılık yapmak. Oğlum burada da şey. Aha, ne oldu lan? Knowland. No storage. Ya tamam, şeyimiz yok. Anladım. Hatta onu da. Odun yok ki. Aa, odun.
Biz de şu an ağaç kesemiyoruz. Aa, hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Build. Spro. Buradan şunu da yapsak aslında iyi olur ya. Çünkü buna da ihtiyaç duyulacak. Hadi sen de burada dur. Ya şuna girip duruyorum, bir türlü şuna alışamadım. Şimdi storage product. Burada kamp ateşidir falan var. Crafter'ımız var. Ee, şeyimiz var. Deri kurutma şeyimiz var. Buradan da evleri yapabiliyoruz. Peki. Wood pile. Tamam, bundan var bizde. Bundan var pardon. Store tent. Ya bundan lazım bize ya. Bundan bu depoyu nereye koyalım? Bak bu depo, tamam mı? Bunu biz şuraya koyalım ya. Bura güzel gözüktü gözüme. Dursun orada. Bu arada şunu da kapat. Hadi. Bu bunlar şey ya herhalde. Kapı açma kapatma falan filan saldırı. Bu arada s- köye saldırı da oluyor başka köylerden. Hani ona gelmeden daha hayvanlar saldırıyor, o da var. <laughs> Oğlum sen bir dakika dur. Lan ne ara bitirdin? Oğlum sakin. on beş stick nerede stick? Oğlum bir tane bir tane var diyor. Gerçi onları harcamışızdır büyük ihtimalle. Stick. Topla topla. Oduna ihtiyaç var diyorsun. Hmm. No test in quit. Aa, bu arada deri şeyini yaptılar. Helal olsun lan. Vallahi kralsınız ha. Deriyi de kurutalım ki ev yapalım, değil mi? Şunu yapamıyoruz. Şu çünkü bir tane deri bekliyor. Ee, şunu dört tane stick, dört tane deri. Ne yaptın ya? Ne yaptın abi ya? Bizim acilen şuradan var ya. Bakayım bıçağımız falan nasıl? Ne durumdayız? Spears var. Kinivers bu neymiş? Büfek. Bıçak. Wood spear. Bıçak herhalde lan. Büfek. Lan ne oldu? Nereye gittim? Bir şey, bu ne? Ha, şeyler topladıklarımız tamam. Bak şeyde yiyecek de yapıyorlar ha. Güzel güzel. Ne yapıyor? Şu an water pot wait cancel. Herhalde balık yakalamak için. Diyeceğim de balıkla ne alakası var diyeceğim şimdi. Neyse ya. Biz dört x hızında devam edelim. Ne olmuş? Ne mevzu? Aha. Bu arada şeyler de geliyor. Böyle ticaretçiler de geliyor böyle. Sizinle takas yapmak için kamp ateşinin yanına geliyorlar.
Onlarla da takas yapabiliyoruz. Yani bizde mesela kemik var, kemik veriyoruz. Karşıda deri var, deri alıyoruz. Tabi bunlar, e, şeyli. Nasıl diyeyim? Kemiğin ederi bir, derinin ederi beş mesela. Öyle söyleyeyim. Bu arada ooo sen kralsın. Sen şuraya var ya. üç. Anam üç mü? üç. Bir dakika, buraya deri asmışız, güzel. Güzel. Bir tane. Bak kuruyor ha. Vallahi ilerliyor burada. Her neyse, şunu da yaptık. Vay, hızlıyız. Bu arada beş tane knowledge şeyimiz olmuş. Onu biz şimdi F yediye basıyoruz. Buradan seçiyoruz. Ya ben buradan ne yapsam diye düşünüyorum da. Ya şuna vermem. Bunu daha toteme falan gerek yok. Tanning. Tanning'e verdiğimiz zaman bayağı bir şeyler geliyor. Aslında tanning'e de verebiliriz. Köpekler, bunlar bizi koruyor. Dog domestic. Buradan da food dry. Bunlar da balık kurutuyoruz. Yani balıkları yakalıyoruz, balıkları kurutuyoruz. Aslında bu daha mantıklı ha. Vallahi sıfır. Güzel. Şimdi o balık kurutma şeyi neredeydi? Şuradan mı yapıyorduk? Yo. Şuradan mı yapıyorduk? Evet. Şimdi bunu ben şu kenara hemen koyacağım ya. Aynen şöyle. Hadi biraz daha bu tarafta olsun. Şöyle koyalım bunu. Çünkü bak, sen ne yapıyorsun? Avcı, avcı mısın sen? Elinde bıçak var. Güzel. Bak hemen geldi bak. Sen var ya sen ulan. Bunlar çocuk mu? Aynen bunlar şu çocukmuş. Şu, e, olgun kadın. Buraya koyuyorsunuz. Koyduğunuz gibi alıyorsunuz ya. Bak ne getirdin sen? Ateş arlıyor. Adam ısınacak. Ekmek mi yapıyorsun? Ekmek yapıyor. Ekmek yok ki. Ama orada ekmek şartı var. Bread, ekmek. Un istiyorsun. Ee, unu da nasıl yapıyorsun onu da bilmiyorum gerçekten. Bu arada stick falan topluyoruz. Taş, e, bir dakika dur. Taş topluyor muyuz? Taş neredesin? Stone bir tane var oğlum. Taş niye toplanmıyor? Avcılıkla ilgili şu ana kadar hiçbir şey görmedim. Bence bunu koyduğumuz yer çok saçma ya. Bunu bir, e, bunu, bunu taşıyabiliyoruz mu? Aynen taşıyabiliyoruz.
Bak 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 bak, şu şurayı biraz daha büyütsek mi ki? Hadi şöyle olsun ya da dur. Şöyle olsun, şuraya koyalım madem öyle. Çünkü şurada bir dur, tava basalım. Şurada bir hayvan gördüm sanki. Bir de renklerine göre şeyler ha bunlarda. Mesela şu orta tehlikeli bir hayvan. Tamam mı? Bakalım. Oo, şurada mevzu. Bak ayılara bak, ayılara. Mesela şunlar çok tehlikeli. Domuz mu bu? Bak yeşil. Bunu avlayabiliriz. Bu bize saldırmaz. Biz onu kovalarız. Ama şunu yapmayın ya. Şuna saldırmayın, tamam mı? Ölürsünüz oğlum. Oh, şuna bak, boynuzlara falan bak. Bu arada yakından da bakabiliyoruz. Onu da söyleyeyim yani. Bak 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 bak. Eğit yavrum eğit. Ya adamlar böyle bir şey yapmış. Oyun gerçekten güzel yapmışlar yani. Şu ne yapıyor orada? Sen abla abi bu arada şeye nereden bakıyoruz? Ha, hızlandırma buradan. Güzel. Bunu kapat. Aynen. Bak altı tane boş adam var. Nasıl altı tane boş adam oluyor ya? Oyunu durdur ya. Bir dakika dur. Şu balığa iki tane iki kişi veriyorum ya. İki kişi orada takılın. Ee, şu avcılığa e, üç kişi veriyorum. Al. Boş adam yok. Onun buraya bir kişi verdik ama bu iş yapmıyor herhalde. Bu arada balık balığı yirmi yapalım ya. Sen stick ama stick kalmamış ki. Sen nereye topluyorsun ki? Ana stick, aha. Burada stick çok. Buraya gelebilirsin dostum. Bu arada biz onu nereye koyduk lan? Şöyle bir geçiş yapalım. Burada e, balığımız var. Burada taşımız var. Burada plantleri topluyoruz yani meyvedir falan filan. Burada da stick yok, avcılık. Burada stick. Stick. Peki. Şuna üç kişi verdik değil mi? Tamamdır. Şunu dört x yapalım ya. Şu an mevsim mevsim sistemi de var bu oyunda. Şu an yaz mı? Sonbahar. <laughs> Tam yaz dedim, sonbahara geçiş yaptık. Bu arada giysimiz var değil mi? yedi, aynen güzel. yedi kişiyiz. dokuz tane kapasitemiz var. dokuz kişiyi ağırlayabiliyoruz yani. Bu arada besicilik de yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Bununla, bu hayvanları da doğadan yakalıyoruz herhalde. Oyuna e, girmeden önce e, bilgilendirme edinmiştim, yani bilgi edinmiştim, bayağı bir okumuştum. O yüzden biliyorum. Yoksa oyuna ilk defa giriyorum yani sizlerle birlikte.
Oğlum bunlar boş ya. Vallahi boşta geziyorsunuz. Gerçi bu çocuk. Ha bak abi burada balık avlıyor. Old meat. Oo. Yaşlı amcacığım. Bak su içiyor bak. <laughs> Helal. İleride şuralara kuyu da koyarız. Merak etmeyin. Oğlum vallahi bana boş gibi geliyor ya. Sen mesela Fot adam gitti. Bak. Ha git buna yardım et ya. Adam orada bir şey yapıyor değil mi? Oo sürüyor. Gerçi buna saldıramayız. Aha. Balık. Sen bunu da yaptık, tamam. Bu arada balığımız bir tane kalmış. Olamayacak şey ya. Şu balığı nasıl hızlandırabiliriz ya? Bak. Oğlum burada balık bitmiş. Lan ne ara bitirdin la? Hadi şu balığı. Şurada görüyorsunuz değil mi? yüzde beş diyor. yüzde otuz dört. Ya bu nedir ya? Şuraya versek bak. Oo gel gel. Sen gel. Sen gel sen gel. Gelin buraya abi. Bak burada balık var ha. Vallahi. Orayı boş ver, orayı boş ver. Gel. Burada bayağı balık var. Bunları da yakalarsınız. Ayrıca iki balığımız olmuş. Fruit, armut, <laughs> meyve, nuts, <laughs> fındık, stick, şu flint, stone. Hadi ya, iki tane şeyimiz gelmiş bu arada. Ama hiçbir şey yapamıyoruz değil mi? Aynen. Şimdi bundan sonra ne yapsam? Bence şunu yaparım. Yani büyük ihtimal, bilmiyorum. Tanner. Şu Tanner ne işe yarıyor? Tanner diyor bak. Aa buradan ok falan şey yapabiliyoruz. Gerçi buna değil de şunu yaparım ben ya. Bunu yaparım. Burada alet edevat gerekli bize. Avcılık için hele hele çok gerekli yani. Haydi yine arkadaşlar bak. Bak. on beş derece. Hava gittikçe düşüyor. on dört. Bak bak. Kışa doğru gidiyoruz. Biraz hızlı ya. Oğlum hiçbir şeyimiz yok lan. Aa bu arada armut. Armutu ne yapayım oğlum? Armut getirip. Aa armutu kim yedi lan? Kim yedi lan armutu? Bir tane armutumuz varmış. Onu da götürmüşler. Vay vay. Ya bu arada şuradaki hayvancılık şeyi de hiçbir işe yaramadı ya. Oğlum şu Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ya uzağa da koymak istemiyorum. Tamam mı? Ama şuradan da çok hayvan geçiyor gibi. E şimdi bu karşı taraf biraz sıkıntı. Bak şu arkaya koysam, arkaya konur aslında var ya. Ya şuradan hayvanlar, tamam mı? Su içmeye gelecek. Değil mi? Şu koy şuraya ya, ne yapayım. Ama burada ayı falan da var. İnşallah saldırmaz. Şurada güzel bir sürü varmış. Güzel güzel. Şurada da madenler var. Bu madenleri nasıl yapacağız? Allah kerim. Değil mi? Oyuna niye esice bastım lan? <sighs> Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada sonlandıralım. Bence derken ne oluyor oğlum, orada mevzu çıktı. Baba bak nasıl su içmeye geldiler. Oğlum hadi lan şuraya bir hayvan gelsin de. Aha. Oğlum bunu avlama lan. Bu seni öldürür. Şşş. Aa, gerçi domuzmuş. Tamam avla. İndir onu. Aha ayı. İndirirsin. İn, iki kişisiniz lan. İn, indirin onu. Oğlum iki kişisiniz lan. Hadi. Hadi beyler. Bak, onu indir. Onu indir. O olmaz. Bayağı gitti onun canı. Oha bir tek vuruşluk işi var. Hadi. Hadi arkadaşım lütfen. Sen kimsin? Ayka. Kadınmışsın bak bir de. Helal. Gizli. Oba. İlk avımızı yapmış bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlar. Domuzla başladık ama yapacak bir şey de yok yani. Şimdi burada adamlar zaten Müslüman değil. Baksanıza kuru kafa asmışlar lan. Bakayım mı ona bir? Domuz momuz ne varsa yiyoruz bak. Kuru kafa. Her neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada sonlandıralım. Diğer bölümde, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.